Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 8. sınıfların İngilizce dersinin 1. dönem 2. yazılı sınavlarının örneklerinden bir tanesini çözeceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda sorularla cevapların eşleştirilmesi istenmiş. Hemen ilk sorumuzda "Would you like to join us?" Bize katılmak ister misin diye sormuş. Cevabı karşı taraftan ne olabilir? Sure, that sound fun. Kulağa hoş geliyor, kulağa eğlenceli geliyor. Yani E şıkkı uygun olan seçenek olacaktır. İkinci sorumuzda Could I speak to James? James'le konuşabilir miyim demiş. Burada uygun olan şıkkımız A şıkkı. Hold on, I will put you through. Yani hold on, burada bekle diye bir kalıbı karşılıyor. I will put through da seni bağlayacağım anlamı var. O yüzden A şıkkımız uygun düşen seçeneğimiz olacaktır. Üçüncü sorumuzda do you want to try taco? Taco denemek ister misin diyor. Burada uygun olan seçeneğimiz B seçeneği olacaktır. Not really, it's too spicy for me. Not really pek sayılmaz anlamında kullanılıyor günlük İngilizce'de. It's too spicy for me. Spicy de baharatlı. Benim için çok baharatlı demek. O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzda could you melt some butter for me? Benim için biraz tereyağı eritir misin demek. Melt eritmek, butter tereyağı anlamlarında kullanılıyor. Burada karşı tarafta uygun olan şıkkımız C seçeneği olacaktır. Of course, where is the frying pan? Tabii ki de kızartma tavası ne tarafta demiş, nerede demiş. Beşinci sorumuzda how would you like your chicken demiş. Tavuğunuzu nasıl istersiniz demiş. Burada uygun düşen D seçeneğimiz olacaktır. Fried please, yani kızarmış lütfen olsun demiş. İkinci sorumuzda da kelimelerle yine boşlukların doldurulması istenmiş. Hemen diyalogumuza bakalım. Can I talk to Steve please? Steve ile konuşabilir miyim lütfen demiş. Cevap olarak I'm sorry, he is not. Uygun olan seçeneğimiz available olacaktır. Available uygun demek, müsait anlamlarında kullanılan bir kelimemiz. İkinci sorumuzda is Mary there? Mary orada mı demiş. Cevap olarak da I'm afraid, korkarım. The line is blah blah. Hat ne olabilir? Meşgul olabilir. Engaged. Engaged'in burada meşgul anlamında kullanılmış ama nişanlı anlamı da var. Üçüncü sorumuzda if you want to call someone, birini aramak ister misin? Birini aramak istersen first blah blah the number. Numarayı çevir anlamında kullanılan dial. Dial fiil olarak telefon numarası çevirmek anlamında kullanılıyor. Diğer sorumuza geçelim hemen. Could I talk to Mr. Smith? Mr. Smith'le konuşabilir miyim demiş. Burada cevap olarak hold on kalıbı uygun olacaktır.
Hold on a moment. Sizi bir süre bekleyin lütfen. I will blah blah blah. Burada uygun düşen put you through. Yani sizi bağlayacağım. Put you through. Diğer sorumuzda da soruların karşılığına uygun düşen cevabı istemiş. İlk sorumuzda how do you serve it? Nasıl servis edersin? Burada uygun düşen A şıkkında with milk, sütle. B şıkkında kızartma tavası anlamına geliyor. Nasıl servis edersin sorusuna sütle daha uygun düşer. İkinci sorumuzda how long do you fry them? Onları ne kadar süre kızarttın? Fry kızartmak. A 10 hours ago, 10 saat önce. B for 10 minutes, 10 dakikalığına pişirdim, kızarttım. O yüzden B seçeneğimiz uygun düşecektir. Üçüncü sorumuzda where is the sushi popular? Sushi nerede popüler demiş. A seçeneğinde in Japan, Japonya'da. B seçeneğinde de traditional meal. Yani traditional geleneksel demek. B şıkkı komple geleneksel yemek anlamına geliyor. Burada nerede sorusunu karşılayan bir cevap değil. O yüzden A şıkkımız uygun düşecektir. Dördüncü sorumuzda what are the ingredients in it? İçindeki malzemeler nelerdir demiş. A seçeneğinde peel, chop, mix. Peel soymak, chop doğramak, mix karıştırmak anlamlarına gelen üçlü bir fiil olarak yazılmış. B şıkkında da flour, water, salt. Un, tuz, su. Malzemeler olarak B seçeneği cevap olabilir. Beşinci sorumuzda which dish would you like to try? Hangi yemeği denemek istersin? A seçeneğinde Irish stew yani İrlanda güveci. B seçeneğinde baking sheet, kızartma tepsisi, pişirme tepsisi anlamına gelen baking sheet. Burada ne yemeği denemek istersin cevabı olarak İrlanda güveci uygun düşecektir. Diğer sorumuzda da resimlerle yine kelimelerin eşleştirilmesi istenmiş. Önce kelimelerin anlamlarına bakalım. A seçeneğinde connection, bağlantı anlamına geliyor. Connect zaten bağlanmak, fiil olarak türemiş isim olmuş. B şıkkı delete, silmek. C confirm, onaylamak. Comment, yorum, yorum yapmak. Hem fiil hem isim haline geçebilen bir kelime. Diğer kelimemiz web browser, web tarayıcısı. Diğer kelimemiz attachment, ek, upload, yüklemek, reply, cevap vermek, account, hesap, download, indirmek. Hemen resmimize bakalım. Birinci resmimizde bir bağlantı olduğunu görüyoruz. Connection, Wi-Fi ya da neyse artık uygun düşen bu. İkinci resmimizde de .com burada bir tarayıcı olduğunu görüyoruz.
Üçüncü resmimizde de çöp kutusu silmek, delete fiili uygun düşecektir. Dördüncü resmimizde de indirmek görüyoruz burada. Beşinci resmimizde de yüklemek olduğu için upload kelimesi uygun düşecektir. Altıncı resmimizde burada cevap vermek en uygun düşen seçeneğimiz. O yüzden reply uygun düşecektir. Yedinci resmimizde de bunu zaten maillerde de görüyoruz. Hani ek anlamında kullanılıyor. Attachment F uygun düşecektir. Sekizinci resmimizde de burada karşılıklı bir şeyin altında bir şey yorum yapılmış. Comment olacaktır. Dokuzuncu resmimizde burada bir hesap profili olduğunu görüyoruz. Account uygun bir kelime olacaktır. 10. resmimizde de onaylamak, confirm fiili uygun düşecektir. Test sorumuza geçelim. Karşılıklı bir diyalog var. Tamamlanması istenmiş yine aynı şekilde. I always have breakfast. Her zaman kahvaltı yaparım. Really, I don't have it all the time. Her zaman yapmıyorum diyor. Nokta nokta bir soru sormuş. Cevap olarak da tereyağı, zeytin ve reçel anlamına gelen cevaplar vermiş. Burada soru olarak ne sorabiliriz? A şıkkında what time do you have breakfast? Burada zamanını sormuş. Ne zaman kahvaltı yapıyorsun? B şıkkında what do you usually have for breakfast? Kahvaltı için genellikle ne yiyorsun? C şıkkında when do you usually make it? Onu ne zaman yapıyorsun genellikle? D şıkkında what would you like to drink? Ne içmeyi seversin? Burada uygun düşen B seçeneğimiz olacaktır. Genelde kahvaltıda ne yiyorsun? Burada yiyecek anlamları kullanılmış. İkinci sorumuzda yine bir diyalogumuz var. Jane and I are going to have lunch. Ben ve Jane öğle yemeği yiyeceğiz. Bla bla bir soru sormuş. Cevap olarak da I would love to, isterdim ama doluyum. Teşekkürler yazmış. Burada teklif etmiş belli ki. Cevap olarak da how about joining us? Bize katılmaya ne dersin? Diğer şıkları da inceleyelim. Where is the restaurant? Restoran nerede? Are you doing anything? Bir şey yapıyor musun? Do you often eat out?
Dışarıda yer misin? Burada bir genel alışkanlığını sormuş. How about joining us bir davettir. Uygun düşen bu olacaktır. Üçüncü sorumuzda why do you like jazz music? Niçin jazz müzik seviyorsun demiş. Because blah blah. A seçeneğinde it's really relaxing. Gerçekten rahatlatıcı demiş. B seçeneğinde it's unbearable. Katlanamaz bir şey. Hani sevmediğini söylüyor. Kötü anlamda bir şey. C şıkkında I hate listening to music. Müzik dinlemekten nefret ederim. D şıkkında I'm not into jazz. Jazz'ın içinde değilim. A şıkkı burada uygun düşecektir. Sevmesinin nedeni olarak rahatlatıcı nedenini sunabilir. Dördüncü sorumuzda yine bir diyalogumuz var. Cevap olarak it's very easy. Çok kolay demiş. Put some flour, yeast. Yeast burada maya demek. Salt and warm water into a large bowl. Büyük bir kaseye koy demiş. Bowl kase. Mix the ingredients and knead the dough. Hamuru yoğur. Then bake it. Onu pişir demiş. Burada bir tarif veriyor belli ki. Soru olarak ne sorabilir? A seçeneğinde why do you like pizza? Pizzayı niçin seviyorsun? Burada cevap bu saçma olur. B seçeneğinde how can I make bread? Ekmek nasıl yapılır? Bu uygun düşebilir. C şıkkına bakalım. What do you need for a chicken soup? Tavuk çorbası için neye ihtiyacım var? D seçeneğinde which country is sushi from? Sushi ne, hangi ülkeye ait? Burada uygun düşen B seçeneğimiz olacaktır. Tarife baktığımızda da işte un, tuz, maya, ekmek tarifi belli ki. Beşinci sorumuza geçelim. Burada da yine bir diyalog var. Cevap olarak all right, this is Emma Twain, my number is blah blah blah. İsmini ve telefon numarasını vermiş. Soru olarak ne sorabilir? A seçeneğinde could I call back half an hour later? Sizi bir saat sonra, yani bir saat sonra tekrar arayabilir miyim demiş. Uygun olan değil tabii ki de çünkü sadece ismini ve numarasını söylemiş. B seçeneğinde could you tell me your address? Adresini söyler misin? Bu da uygun değil. C seçeneğinde could I take your number and phone number? Your name and phone number. Burada uygun düşen C seçeneğimiz olacaktır. D seçeneğinde de could you wait a minute demiş. Bir dakika bekler misiniz? Uygun olan C seçeneği olacaktır. Altıncı sorumuza geçelim. You get some news on the phone. Telefonda birkaç haber aldın diyor. Your friend has got the flu. Arkadaşın grip olmuş and can't join your slumber party. Slumber party pijama partisi demek.
Arkadaşının pijama partisine katılamayacağını öğrendin diyor telefonda. What do you say to your friend? Arkadaşına ne söylersin? A seçeneği de I'm sorry to hear that. Bunu duyduğum için üzgünüm. Bu olabilir. B seçeneğinde I hope you can make it. Umarım yapabilirsin demiş. C seçeneğinde I'm afraid I can't join you. Burada arkadaşına ne söylemek istersin? Uygun olan bir şey değil bu. Hani korkarım katılamayacağım. D seçeneğinde I think that's awesome. Bence bu muhteşem demiş. Bu olumlu bir şey. A seçeneği uygun düşecektir. Bunu duyduğuma üzüldüm anlamına geliyor. Yedinci sorumuza geçelim. Yedinci sorumuzda da yine boşluk doldurma. I'm afraid she is not at home now. Korkarım şu anda evde değil. But blah blah blah. A seçeneğine bakalım. Wait for the response. Cevap için beklemek, bekle demiş. B seçeneğinde don't hang up the phone please. Telefonu lütfen kapatma. C seçeneğinde you can call her on her mobile phone. Cep telefonundan ara demiş. Arayabilirsin. D seçeneğinde de I'll try to connect you. Seninle iletişime geçmeyi deneyeceğim. Burada uygun düşen C seçeneği olur. Hani belli ki ev telefonunu aramış, ulaşamamış. Cep telefonunu arayabilirsin demiş. O yüzden C seçeneği uygun düşecektir. 8. sorumuza bakalım hemen. 8. sorumuzda da başlık olarak Teenagers and Favorite Activities. Gençler, ergenler ve en sevdiği aktiviteler olarak bir tablo oluşturulmuş ve doğru olan seçeneği işaretlememiz isteniyor. Hemen şıklarımıza bakalım. Teens, gençler, bla bla bla. Hang out at mall more than shopping. Gençler AVM'de takılmayı, AVM'de alışveriş yapmaktan daha çok takılıyor. Alışveriş yapmak %15, AVM'de takılmak %10. AVM'de takılmak daha az. O yüzden A seçeneğimiz yanlış. B seçeneğinde prefer going to cinema most. En çok sinemaya gitmeyi seviyor, tercih ediyorlar diyor. Prefer, tercih etmek. Burada oran olarak baktığımızda %37 olarak en çok sinemaya gidiliyormuş. Cevabımız bu. Diğer seçenekleri de inceleyelim. Don't play volleyball. Gençler voleybol oynamıyor. %30'u oynuyor tabii ki de. Yüksek bir oran. D seçeneğinde de often watch TV. Gençler sıklıkla televizyon izliyor. Burada %8 oranı düşük bir oran. Sık olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden B seçeneğimiz uygun olacaktır. Diğer sorumuzla iki sorumuz bağlantılı. Burada hemen çevirelim. Carol demiş ki I'm sometimes online. Ara ara online oluyorum, çevrim içi oluyorum. I play games and watch videos on the net. İnternette oyun oynuyorum ve video izliyorum demiş.
Bruce da demiş ki I love using drawing and designing programs on the net. İnternetteki çizim ve tasarım programlarını kullanmayı seviyorum demiş. I also like looking for information. Looking for aramak, araştırmak anlamları var. Information, bilgi, also D'da anlamı var. I also like yani bir şeyler araştırmayı da seviyorum demiş Bruce. John da demiş ki I hardly ever use the net. Hardly ever burada 40 yılda bir anlamında kullanılan, hani nadirlik veren bir sıklık zarfımız. I hardly ever use the net. İnterneti neredeyse hiç kullanmıyorum. Hani çok az kullanıyorum. I prefer meeting my friends and hanging out together. I prefer meeting my friends. Arkadaşlarımla takılmayı, arkadaşlarımla buluşmayı tercih ediyorum ve hang out takılmak, beraber takılıyorum demiş. I don't have an internet access at home. Evde internetim yok demiş. Eda da demiş ki I'm never offline. Asla çevrim dışı olmam. Sürekli hani online'ım, çevrim içiyim. I chat with my friends. Arkadaşlarımla konuşuyorum. Send emails, mail gönderiyorum ve read pages about fashion, moda hakkında sayfaları okuyorum demiş. I also do my homework on the net. İnternetten ödevlerimi de yapıyorum demiş Eda. Buradan sorularımıza bakalım. Soruda demiş ki blah blah uses net for fun. Eğlence için kullanan hangisi? Eğlence için kullanan Carol. Çünkü oyun oynuyormuş. Bir de video izliyormuş. İnterneti bu yüzden kullanıyormuş. Diğerleri olmuyor. Diğer sorumuza bakalım. Diğer sorumuzda da blah blah is not internet addict. Addict bağımlı demek. Burada Eda bağımlı çünkü asla çevrim dışı olmadığını söylüyor. Sürekli çevrim içi ve online. O yüzden cevabımız Eda oluyor. Videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.